David, ev almak için yıllarca durmadan çalışıp para biriktirdi. Nasıl düzenleseler de oda hep küçük görünüyor. Önce duvar ve yere büyük fayans döşeyip L şeklinde dolaplar yerleştirdiler. Eşi yemek pişirmek için geniş alan buldu. Yanına küçük çamaşır makinesi yerleştirildi. David için duvara duş ve katlanır sandalye koydular. Tuvalet ekleyip bambu masa yemek alanına dönüştü. Asma dolaplar ve aynalı kapılar eşinin güzelliğini yansıtıyor. Bir çerçeve kaynaklandı. Dışı ahşap kaplı, içi hidrolik yataklı kare borulardan yatak. Yatak ekleyerek ikisi için rahat uyku sağlandı. Emniyet kemerleri düşmelerini önlüyor. Karşıda kitaplık ve katlanır çalışma masası var. Pencere kenarında elbise askısı, altında çekmece merdiven, bu çekmece bir merdivene açılıyor. İşte size işlevsel ve iyi tasarlanmış yatak odası.